Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla da karşınızdayım. Bu videonun konusu takipçi buluşması. Bildiğiniz üzere şu an Antalya'dayız ve Furkan şu an arkadan aş çekiyor bana. Furkan'la birlikte Antalya'ya geldik. Ve Instagram'dan bir duyuru videosu paylaştım hikayeme. Dedim ki ama ve bildiğiniz üzere Instagram'dan hikaye paylaştım, duyuru videosu. Bu duyuru videosunda saat 4.30'da Karaoğlan Meydanı'nda buluşalım diye bir hikaye paylaştım. Şimdi bakalım bugün kimle gelecek, kaç kişi olacağız hiç belli değil. Komik olan şu, benim arka frenim sıkıntılı, yağ yok. <laughs> Yani fren kolunu açtık ve fren kolunun içinde yağ olmadığını gördük. Sadece toz çıktı. Yani bugünlük bununla idare edeceğiz. Yarın Alanya'ya gideceğiz sürüşe. Orada Fix Bike'a gidip artık orada yaptıracağız. Ama bugün böyle idare etmek zorundayım. Zaten nedense bütün takipçi buluşmalarında benim bir şeyim çıkıyor. Bir önceki takipçi buluşmasında tellerim kırılmıştı. Benim sadece kaç tane? 15-20 tane telim vardı. Öbürü hepsi kırıktı yani.
15-20 tane ne lan?
Baya. Bu arada yanımda şöyle de göstereyim sizlere. Şu şekilde bildiğiniz üzere karbon kadro sticker setlerimiz var bizim. Ve Instagram'da hikayemde demiştim ki sürprizim var sizlere. Bunlardan birkaç tane getireceğim ve şanslı birkaç arkadaşı dağıtacağım. Az olsun öz olsun kafasındayız aslında. Ama gelebilen gelsin. Çok mutlu oluruz. Hepinizi görmek gerçekten bizi çok mutlu ediyor. Neyse hazırlanalım ve çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi buluşmaya gitmeden önce ayakkabı almam gerekti. Ayakkabımızı aldık. Güzelinden. Vanslarımızı aldık. Zaten almam gerekiyordu. Biraz aceleye getirdim saçma bir şekilde. Neyse, olacağı varmış. Güzel bir ayakkabı buldum. Hem indirimdeydi. Gösteririm zaten. Şimdi otele koşturuyoruz. Taksiye bineceğiz, otele geçeceğiz. Oradan buluşma yapacağımız yere bisikletle geçeceğiz. Şu an saat 4.30. Şöyle bir yarım saat kadar gecikeceğiz büyük ihtimalle. Umarım sadece yarım saat olur. Bu şekilde. Şimdi taksi bulmamız lazım. Şimdi otel odasına geldik. Ayakkabımızı aldık. Ayakkabıyı göstereyim şu şekilde. Vans. Çok da güzel ayakkabı. Şu an ayağımda direkt giydim çünkü. Şu an vın direkt gideceğiz. Saat 4.30, hatta 4.40. Biraz geç kaldık. Uçacağız direkt buluşma alanına. Öyle. Neyse, yolda gene kamerayı açarım. Bu sefer aksiyon kamerasından göreceksiniz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi az kaldı, yaklaşıyoruz buluşmayı yapacağımız yere. Full konumdan bakarak geldik bu arada. Öyle bir şey de var ve inanılmaz kalabalık. Biz nereye geldik oğlum? Biz neredeyiz ya? Köpke. Paspas gibi köpek lan. Ne güzel sokaklar lan. Çok güzel. Yokuş çıkmayaydı giydi. Ya şu an büyük ihtimal yanlış yöne doğru gidiyoruz ama buluruz her türlü. Çıkıyor yol yani. Ama bir şey değil mi? Bu tür yollar gerçekten bayılıyorum ya. Kanka merdiven varsa bizim için daha iyi. Olmaz olur mu aşkım? Çok pardon. Evet. Biz doğru mu yere geldik lan?
Hadi oğlum, adamlar bekliyor. İşte o da var, yolda bulalım artık. Çok az kaldı diyor. Bulacağız, inanıyorum. Bulacağız. Abo! Selamlar. Ne yapıyorsunuz? İyiyim abi, sen?
İyi.
Gel. Nasıl gidiyor? İyi. İyiyim abi. Çekilelim gel. <laughs> Gel.
Abi 2 dakika
Kim?
Etütten kaçtım abi.
Etütten mi kaçtın? Vallahi bunun lafını yaptık bugün.
Emir, şunu imzala.
Ah.
Teşekkürler.
İmza atayım. Bak bunu ilk kez görüyorum bak. Tamam dur.
Abi benim bisiklet imzasana. Benim bisiklet imzasana.
Buraya mı? Ha? Şuradayız. Orada kalabalık durmayalım diye geldik buraya.
Selam veririm kardeşim. Kanka bir kere imza atsana bisiklete ya.
Tamam.
Abi bisiklet abi.
Efendim? Bisiklete imza atayım.
Abi aynen.
Kadroya.
Kanka hadi
Bak bunu ilk kez görüyorum. Yalnız söyleyeyim, benim imzamın bir değeri yok. <laughs> Söyleyeyim yani.
Abi ondan sonra bana atsana.
Kalbimizde abi, kalbimizde.
Abi ondan
O kanki onlara sözüm var. Hepsi bekliyor bak orada.
2 dakika hemen atsın şuraya ya.
Tamam şunu biliyorum.
Tamamdır. Şu an videodasınız bu arada. Hepiniz haberiniz olsun.
Vallahi abi. Sticker var mı?
Sticker var. Sürpriz buydu. Sticker'ı getirdim yanımda.
Vallahi.
Şanslı birkaç kişiye bedavaya vereceğim.
Abi.
Tamam, sakin sakin.
Abi.
Hayır.
Bak
Abi
Timur abi.
Abim.
Abi Dodo bana imza takıyorum ya.
Ne sticker'ı?
Dodo pizzacıdan sticker aldım, onlara takıyorum.
<laughs> Demiş.
Biz o stickerlar vermezsek biz buradan çıkamayacağız.
Evet. Biz buradan çıkartmayacaklar.
Sakin.
Abim.
Abi stickerlar vallahi pizzacıdan al. Şunlara baksana ya. Abi bir tane ver be.
Halledeceğiz, merak etme.
Bedava mı abi?
Hadi.
En sonunda sticker vereceğim mi?
Vereceğim. Sakin, kimse gaza gelmesin.
Ya Kadir kal sen de at.
Ne oğlum, görmüyorum nereye girdiğimi.
Tekrar inelim mi hep birlikte? Ne? Tekrar inelim mi hep birlikte? Hadi. Efendim? Transfer atacaklar, en önden gitsin. Hep birlikte ineceğiz zaten.
Hayır, senin yanında inmeyeceğim. Karbon kadro.
Neresi?
Diğer yol.
Öbürü yol kötü mü?
Evet, orada hiçbir şey yok.
Ben size güveniyorum bakın. En ufak bir kaza istemiyorum. Sakin sürün. Kimse artistlik yapmasın lütfen. Bakın derdim bu. Tamam mı? Hadi bu tarafa doğru gidelim o zaman. Abi umarım... Ya çok kalabalığız ya. Nereden beyler? Oğlum bu yollar çok hoşuma gitti benim ya.
Arkamdan gelme o zaman kankam.
Abim.
Abi editör lazım mı?
He?
Editör lazım mı abi?
Editör mü? Yok, hallediyoruz, sağ ol. <laughs> Devam et, devam et, devam et. Karbon kadro.
Abi bu patlak maça 5K'ya gider mi? Bir tane imza var.
Ha?
Bu patlak maça 5K'ya gider mi?
Oğlum saçmalama, benim imzamın bir değeri yok.
Var abi.
Anlayın artık. <laughs> Aha. Buradaki transferden bahsediyorsunuz siz. Tamam.
Ben atarım.
Sen miydin lan o video gördüm bir tane ben.
Sen beni hiç gördün mü?
Ha? Şimdi ne yapıyoruz? Şu merdivenlerden ineceğiz. Gel bakalım. Şuradan geleceğiz şu şekilde. Şu merdivenlerden oradan aşağı devam.
Şöyle bir şey var. Yarına şuradan şuraya. Çek şurayı.
Oradan oraya.
Evet. Oradan buraya transfer.
Buradan da orada bir transferimiz.
Evet.
Orayı.
Ama sen ben bir ara.
Beyler şimdi şöyle bir durumumuz var. Aslında herkese sticker seti vermeyecektik. Sürprizden kastımız oydu. Şimdi benim yanımda 17 tane var. Sticker seti var 17 tane. Şimdi herkese vermeyecektim. Hazır bu kadar az ve özken herkese vermeye çalışıyorum. Ama şu an 21-22 kişi falanız. Yani birkaç kişiye gelmeyecek. Tamam şöyle yapalım. Şurada meydanda en iyi tek teker yapanlara vereceğiz. Tamam mı? O zaman herkes bisikletini alsın karşıya geçsin. Denersin en azından. Şimdi en iyi tek teker yapana sticker vereceğiz. Yapamayanlara veremeyeceğiz çünkü 17 tane sticker'ımız var sadece. Hak etti. Bir de yapamıyorum diyordu. Hak etti. Anlıyorum. Devam et. Başla. Helal olsun bu arada. Helal lan. Helal olsun. Sıradaki. Hadi bakayım. Helal. Çok iyi. Güzel güzel. Abim. Başla. Evet, şu an kazananları açıklayacağım. Videoya bakarak. Videoya bakarak şu an kazananlara sticker setlerini dağıtacağım. Şimdi bütün videolarını çektim. Herkesin videosu çektim. Biraz da az önce de izlemiş oldunuz zaten. Şimdi hak edenlere kendi sticker setlerini hediye edeceğim. En baştaki arkadaşımız. Ben teker yapamıyorum diyordu. Aslında gerçekten güzel yaptı. Nerede o?
Evet Efe. Nerede o?
Al bakalım. Seni tebrik ederekten. Bravo. İki tane ver lan bir tane. İkinci arkadaş.
Oğlum ben en kötüsünü yaptım.
Maalesef. Maalesef. Üçüncü arkadaşımız.
Abi ben en kötüsünü yaptım. Abi şu küçük çocuğa da ver.
Aslan abim.
Ben hiç yapamadım.
Maalesef.
O da maalesef kazanamadı. Bu arkadaşımız bayağı gitti bu arada.
Evet.
Bu nerede? Sensin.
Ben abi Yiğit benim.
Al, tebrik ediyorum. Bir alkış daha alabilir miyiz? Bravo.
Tebrik ederim. Evet, bu şekilde dağıttık. Beni de çekmek isteyebilirsin hani. Bu şekilde dağıtmış olduk sticker setlerini. Hak edenler kazanmış oldu. Yani bakalım buradan nereye gideceğimiz daha belli değil. Nereye gideceğimize bakacağız. Ondan sonra karar verip devam edeceğiz. Gir. Yavaş oğlum, ne yapıyorsun lan? Millet var, yavaş. Yavaş oğlum, sakin.
Herkesin önünde durmayın.
O zaman şöyle yapalım. Beni bir dinleyin. Atatürk Parkı'na gidelim, tamam mı? Orada bitirelim.
Tamam.
Tamam mı? Çok dengesiz birkaç arkadaşımız var maalesef. Burada başımıza iş almadan gidelim, sürüşümüzü yapalım, ondan sonra orada da bitirelim gibisinden düşünüyoruz biz şahsen. Abim. Ha? Pazar gününe kadar buradayız. Bugünü size ayırdık komple. Biraz geç kaldık sadece çünkü beklediğimiz kadar yakın değilmiş.
Normal.
Ama iyi oldu. Hem sizleri görmüş olduk. Çok pardon. İlk kez iniyorum, merdiveni göremiyorum. Nereye ineceğimi görmüyorum.
Öyle bir sıkıntı var işte.
Işıktan dolayı ışık çok ışık yanıyor rengi.
Yavaş. Sizinki karbon değil mi? Benimki karbon. Aa. <laughs> Arkadaşlar video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ufak bir buluşma yaptık. Ufak bir sürüş oldu. Bence de keyifliydi yani. Ufak bir yarışma yaptık. Eğer bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen like atıp yorumlarda belirtin. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Karbon kadro.